Herkese selam arkadaşlar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şuayb Olur. Bugün çokça merak edilen 5S Massey Ferguson 5S ile birlikteyiz. 135 modeli olup bu. Önde 11 tane ağırlık mevcut. Onun haricinde tasarım ve dizayn gerçekten hoş olmuş. Yani gri, kırmızı, siyah karışımı böyle çok tatminkar, yani göze aşina bir renk olmuş. Zaten kırmızı olarak da kendine renk öne çıkarıyor. Bu taraftan ilerlersek ön lastiklerimiz 14'e 9 28 büyük bir lastik. Radyal ve dikkat çekerse hani bu jantta hiç boşluk yok. Sadece 4 tane bir delik var. Onun harici direkt şasalı yani. Jant 1. <laughs> Burada 20 litrelik AdBlue tankımız ve 220 litrelik iddialı bir rakam, 220 litre lik dizel yakıt depomuz mevcut. Sonra burada güçlendirilmiş lambalarımız, yani bunu yana falan çevriliyor. Sinyalimiz burada. Sonra elektronik bir aynamız mevcut. Her traktörde göremeyeceğimiz bir ayna tarzıdır bu. Ve ısıtmalıdır. Hani kışın donucu açıyor. Üstte 4 tane üst aydınlatma lambamız var. <laughs> Böyle arka tarafa gelirsek burada 18 4 38 büyük bir lastik bekliyor. Aynı şekilde ön tekerde olduğu gibi jantla bağlantı yerleri bir, hiç kol yok. <clears throat> Ama ağırlık kullanılmamış arka tekerde. Burada elektronik hidrolik indirip kaldırma tuşumuz mevcut. Sonra bu da ekstradan olarak arka aydınlatmalar için çok güzel olmuş. 2 tane, 2 burada, 4'te yukarıda 6 tane. Orta kol pistonlu geliyor standart olarak bunda. Onda dışarıdan yukarı aşağısını ayarlayabiliyoruz. Sonra dışarıdan putoyu çalıştırıp devre dışı bırakabiliyoruz. Bu tarafa doğru gelirsek bizim bu 5S serisinde şöyle bir yenilik oldu. Arka ağırlık 6 ton kaldırabiliyor artık. Yardımcı pistonları da büyümüş. Onun fark ettik.
Sonra burada pehlivan çeki var. Pehlivan çeki de şöyle bir pimsiz şeyimiz var. Romork bağladığımız güzel olmuş bu. Bunu böyle takıyorsun, kilitleniyor, çıkmıyor. İndirip kaldırabiliyoruz. Arkada kaç valve çıkışımız var? 8 valve çıkışımız var. İkisi o pistonun orta kola bağlı. Burada da damper için çıkış şeyimiz var. Neydi bu?
Tamam.
Hava çıkışımız mevcut. Damper römorklar için. Havalı römorklar için. Sonra arkadaşlar bu valve çıkışlarının bir haznesi var. Bunu bir de TR6'da görmüştüm ben. Buraya biriktiriyor atık yağı, arkayı kirletmiyor. Onun haricinde burada yaylı bir kabin sistemi var, süspansiyonu. <clears throat> Evet.
Onun haricinde 8S'te de dikkatimi çekmişti. Buralar LED'de, kayar LED vardı burada.
Yani
Bunlar da düz modele çevirmiş.
bu da onun alt modeli olduğu için hani ondan eksik parçası illaki olacak. Aynı şekilde burada indirip kaldırdığımız hidrolik tuşlarımız mevcut. <laughs> Yukarıda iki tane dönen lambamız var. Böyle gelirsek burada akümüz bulunuyor. Ve AdBlue'li bir yakıt sistemi olduğu için burada karbondioksidi temizleyen bir sistem var. Karbondioksit partiküllerini temizleyip dışarıya çevreci bir duman veriyor. Bu da güzel yani. Bizim New Holland'larda da olmasını isterdim yani.
Beyaz bir duman atıyor böyle.
Evet, yani temiz çevreci bir traktör bu. İçine doğru geçersek şöyle. Dışarıdan anlatabileceğimiz bu kadar arkadaşlar. Bak burada şurayı takip eden güzel bir şey olmuş. Bir de bu traktörün kabini yukarıdan bakınca direkt ön tarafa hakim olabiliyorsunuz. Çok güzel yani o yönden. İçeri geçelim. <clears throat> Şeyi bahsetmedik. Dur onu da söyleyelim. 4.4 litrelik motor hacmine sahip ve AGCO Power motor var üzerinde bunun. Sonrasında 450 ve 500 Newton tork üretebiliyor. İçeri geçelim.
135 bin.
Bu 135 beygir modeli. Bu 105, 125, 135 ve 145 model olarak ayrılmaktadır.
Dyna 6 4.
Bunlar da şimdi bu dolu paket. Şu anki traktörümüz. Dyna 6 en dolu paket oluyor ve Dyna 4'leri var. Joysticksiz böyle direkt bastırarak attırıyorsun vitesi. İçeri geçelim. İçeride bizi uçak kokpiti gibi bir kabin bekliyor. Yani şu an nereden başlayacağımı şaşırdım gerçekten. İlk ilgimi çeken benim arabada olmayan bir direksiyon tasarımı var. Gerçekten bunu söküp arabaya götüresim var yani. Burada standart olarak Massey Ferguson'un Dyna 4 şanzımandan itibaren bulunan shuttle'ımız var. İçinden buçuk arttırımlı. Zaten joystickli bir traktör olduğu için buna fazla bir gereksinim duymuyoruz aslında. Her şeyi ileri geriye ve vites arttırımını joystick içerisinden yapabiliyoruz. <coughs> Şimdi burada bir de hostes koltuğumuz var. Katlanır bir hostes koltuğu. Ama ben açamadım çünkü frene değiyor. El freni indiremiyoruz. Evet. Burada silgileri ve aynayı ayarlayabildiğimiz bir tuş kombinasyonu mevcut. Elektronik ayna var yani. Arabalar gibi içinden ayarlanabiliyor. Ve buradan basıp aynaları ısıtabiliyoruz. Evet arkadaşlar, sonra nereden başlayalım? Buradan devam edelim. Burada bir havalandırmamız var. İçeriden mi alsın, dışarıdan mı alsın havayı diye ama benim hiç hoşuma gitmedi. Bu burada değil de arka tarafta bulunabilirdi. Çünkü buradaki oturan hostes veya yardımcı kafası 1.80 üstündeyse buraya değiyor. Bunu hiç hoşuma gitmedi. Bunu benim şahsi görüşüm. <clears throat> Burada klimayı açıp kapattığımız otomatik ve manuel olarak ayarlanabilen bir klima sistemimiz var. Yan tarafında teybimiz var. Burada bir evraklarımızı falan koyabileceğimiz bir göz var. Bu güzel olmuş. Normalde şuraya falan koyuyorduk ama bu gerçekten güzel bir detay olmuş. Sonra arkadaşlar böyle joystick'in olduğu tarafa gelirsek otomatik çift çeker ve otomatik diferansiyel kilidi mevcut. Teybi ve ses açıp kapamayı, telefon görüşmesini buradan ayarlayabiliyoruz. Bu da güzel olmuş oraya uzanmadan. Sonra burada işte derinlik, toprak üstü ve toprak altı çalıştığımız tuşumuz, elektronik bir el gazımız. Evet. <clears throat> Sonrasında otomatik otomatik puto çalıştırıp devreye aldığımız, devreden aldığımız geri tuşumuz mevcut. Sonra arkadaşlar buna basıp joystick'ten ileri geri yapabiliyoruz. Bu tuşa basıp. Joystick'in içerisine gelirsek yani buradan da ileri geri olarak hareketleri yapabiliyoruz ve sonrasında bunu bilmiyorum ben ne olduğunu ama büyük ihtimalle şeye benziyor.
Kepçe şeyine bak.
Valve çıkışlarının valve çıkışlarına buradan komutu verip indirip kaldırabiliyorsun. Burada da var ama burada 3 ile 4 sadece ama buradaki o bahsettiğim gibi olabilir. Hız sabitlememiz var burada. C1, C2 diye. Kademe attığımız hız sabitlemesi. Sonrasında burada arttırabilir. Bu ne oluyor? Buna ben yabancıyım bilmiyorum ama neye benziyor? Ay pardon. Bu deviri sabitlediğimizin arttırıp düşürebildiğimiz bir tuş kombinasyonuna benziyor. Sonra arkadaşlar burada liftomatik tuşu var içerisinde. Hidroliği kaldırıp indirdiğimiz. Aynı şekilde burada da var. Daha hassasiyetli bir şekilde kaldırıp indirebiliyoruz. Ama burada direkt indirip kaldırabiliyoruz. Boşalabiliyoruz.
Kontak açalım istersen. Hem içerisi bir aydınlansın.
Kontağı açalım. Ay bunun kontağı buradaydı. Pardon. <laughs> Evet, elektriğin sesini duydunuz mu? Evet. Bizi burada bir selamladı. Sonra
Logo.
Logoyla bizi karşılıyor. Massey Ferguson logosuyla. <clears throat> İşte yol bilgisayarı, tarla bilgisayarı, sonra işte pullu ayarlayabildiğimiz kombinasyonlar bunun içinde yani mevcut. Onun içine bir girmeden önce kadrana gelelim biz. Kadranda arkadaşlar işte devir ve hızı, sonrasında işte yakıt ve AdBlue tankını görebildiğimiz, ileri geri gittiğinde veya hız sabitlediğimizdeki gösteren göstergeler orada mevcut. Şu an traktörün vitesi 2D'de sanırım. Evet, 2D'de. Bunlar da aydınlatılmış aynı şekilde. Kontağı açınca geliyor. Ve burada 5S'imiz geldi ekranda, tabletimizde. Türkçe mi? Türkçe değil. Ama Türkçe desteği vardır diye düşünüyorum. Burada joystick'i ayarlayabildiğimiz. Burada bir de şimdi şey vardı.
Yok Türkçe.
Arkadaşlar bir saniye. Bu ekran gitmiş ama ya. Şu ekranı versene Umut. Evet. Speed steer ile hızlı bir dönüş manevrası yapabiliyoruz. 4 metre dönüş denilebilen. Uydu sistemiyle birlikte mi geliyor bilmiyorum ama uydu sistemi logosu var. Sonrasında <coughs> işte diferansiyeli kilitleyip açtığımız ve hani bu traktörlerde traktör ne kadar patinaj çekebilip çekemeyeceğini ayarlayabiliyoruz bu kontrol panelinden. Buraya fazla hakim değilim, bilmiyorum. O yüzden buna fazla değinmeyeceğim. <coughs> Ve ilerledikçe burada işte arka valve çıkışlarının iki çıkışını kontrol edebildiğimiz tuşumuz mevcut. Burada kilitleyebiliyoruz orta kolu. Yanlışına falan değeriz veya bilmiyorum herhangi bir müdahalede işte kilitli olduğu için bir eylem gerçekleştirmiyor. <coughs> Burada üst farları ve dönen lambaları açtığımız tuş kombinasyonu mevcut. 540 ekonomi ve 1000 devir ekonomi olarak iki tane buyruk mili seçeneği sunuluyor. Buradan da basıncı boşa alıyor. Sonrasında burada toprak üstü ve toprak altı hassasiyet ayarladığımız tuşlar ve hidroliği kaldırıp ne kadar hızlı ne kadar yavaş kaldırabileceğini ayarladığımız tuş var. Dörtlüleri buradan yakabiliyoruz. Alt tarafta üst lambaları ve alttaki yan açılan lambaları açabildiğimiz tuşumuz mevcut. Sonra burada ICB yazıyor. ICB ne?
Hiçbir fikrim yok.
ICB <laughs> bilmiyorum burada.
Masayı kullanmadığımız için çok hakim değiliz.
Büyük ihtimalle ne ediyor? Frenle alakalı bir şey buradaki de. Römork frenle alakalı olabilir diye düşünüyorum.
Aynen.
Sonra arkadaşlar bu ne?
Orada bir şey var. Sigorta kutusu var orada. Şurada göstereyim.
Sigorta kutusu mu?
Açabilirsin ya, açılıyor.
Sigorta kutusu var. Bak çok güzel. Burada hemen buradan erişebiliyorsun ve çok basit açılıyor. Geri de kapatalım.
Şurası açılıyor mu?
Bunun burası açılmıyor. Sabit. Sonra burada diferansiyeli devreye alıp, pardon, pitoyu devreye alıp çalıştırdığımız tuşumuz mevcut. Yani gönül ister ki şu an bir sahada kullanmak isteriz ama traktör sıfır olduğu için ve sahibini bekliyor orada.
Hem dışarıda çok aşırı bir yağmur vardı az önce. Çamur.
Evet. O yüzden sıfır traktör olduğu için şey yapamıyoruz. Burada ön silgiyi çalıştırdığımız ve arka silgiyi de buradan çalıştırabiliyoruz diye düşünüyorum. Bakayım bu tarafta var mı silgi çalıştıracağımız yer? Evet, silgiyi bu taraftan çalıştırıyoruz. Arka silgileri buradan çalıştırıyoruz. Ön silgi ve sağ sinyal, sol sinyali direksiyon altından yapabiliyoruz.
Şu hostes koltuğunu göstereyim.
Hostes koltuğu geniş ama şurası dar geldi. Konforlu olur mu bilmiyorum. El frenimiz burada mevcut. Buradan da park freni yapabiliyoruz. Yani günümüz arabaların traktör hali diyebiliriz ya. Bunun tasarımı olsun, içindeki teknolojisi olsun.
Kullanılan malzeme olsun.
Evet. Hele hele ki şu direksiyon falan, yani bildiğimiz VPI bir traktör hani. Fabrikanın bize sunduğu özellikler. Evet. Burada güneşliğimiz mevcut. Ses çok şey çıkıyor. Çırtlak çıktı. Böyle çekebiliyoruz. Güzel. En azından delikli değil. Hani
Bir işe yaramıyor demek ki.
<laughs> evet. Yani en azından bir işlevi var. Burada işte bu aynamız mevcut. Kendimize bakabildiğimiz.
Bence dik olmaz daha iyi, arkayı tam gösterebilir.
Evet. Yani kendimi de gösteriyor.
Oturduğumda baktım da arkayı çok bulut falan olduğunda kendini bayağı arka.
Evet, direksiyonumuz ileri geri. Buradan yapıyor tuşta. Evet. Yukarı aşağı yapmıyor ama ileri geri yapıyor. Sonra burada monitörü yönettiğimiz bir tuşumuz var şurada. Gözüküyor mu? Evet, burası. Ön monitörü yönettiğimiz. 5 8S'ten eksikliği monitörüm burada olması.
Aynen orada dik bir ekran var.
Evet.
Burada hiçbir şey yoktu.
Kornaya buradan basıyoruz. Silgecin üstünden. Hani zaten debriyajı yok bu traktörde. Debriyaj sadece çalıştırmak için kullanılıyor.
En az kullanılan şeylerin başına gelecek yani.
Evet, sadece bir kere basıyorsun, sonra bütün işini joystick'ten hallediyorsun. Shuttle'ı bile kullanmıyorsun. Yani diyebileceklerim kabin içinden bu kadar. 5 tane havalandırma çıkışımız var traktör içinden. <clears throat> Başka ne diyebiliriz? Yani dilimizin döndüğü bu kadar. Şurada bir çakmaklık çıkışı var. Yok, çakmaklık çıkışı değilmiş. Elektrik çıkışıymış. Çakmaklık çıkışı nerede bu traktörde? Burada kombine etmişler.
Aynen o arkadaydı.
Evet. İki tane çıkışımız var. Birisi 12 volt, diğeri de sigara yakabildiğim. <laughs> Burada bir USB çıkışımız var. Onun haricinde teyp için sanırım. Evet, teyp için. Olabilir.
Abi,
Belki yazılım falan atılacağı zamanki şey de olabilir diyeyim.
olabilir ama büyük ihtimalle şarj falan içindir.
Yani hem şarj hem de burada ben çünkü şey çıkışı görmedim.
Veya güncelleme gelecektir. Çünkü bu araçlar artık normal traktörün ötesine geçtiği için.
Normal traktör ötesine geçti evet. Çünkü şu tasarım olsun, özellik olsun, teknoloji olsun dünya devi araçlarla yarışabilir yani.
Bir de şu dikkatimi çekti. Şurada bir logo var.
Evet.
Çok hoş duruyor. Bir de bu 8S'lerde bu orta direk yoktu.
Evet, kabinde direk var kapıyla birlikte. Bu görüş açımızı engelliyor. Yani kısmi olarak engelliyor. Çok fazla engellemiyor. Bir de buradan bakınca şimdi direkt kabortaya bakınca, yola bakınca hani her şeye hakim olabiliyorsunuz.
Özellikle kepçe olsa da her şeye.
Evet, kepçeli modellerde sunroof oluyor. Burası yarım oluyor galiba ya da
Hatta şöyle şoför gözünden bakacak olursak her yere hakimsin.
evet. Diyebileceklerimiz buradan bu kadar.
Aşağıda TLS'den bunlar da opsiyonelmiş.
TLS opsiyonel sunuluyor. Standart paketlerde yok. Harici zaten Dyna 6 olması tam dolu paketi olması anlamına gelmiyor. Birçok özelliği opsiyon olarak sunuluyor.
Ki güzel bir şey bence.
<coughs> Yani zaten şimdi alacaksan bunun Dyna 6'sını alacaksın şey olarak. Çünkü traktörü 5S'i 5S yapan bu joystick olsun. Sonra önlerde işte tek bir taraftan direksiyonu döndürmüyor. Ortadaki piston iki tarafa da çevirebilecek kadar, yani içten dışa doğru, dıştan içe doğru açılıyor piston. Direksiyonu çevirdiğimiz hidrolik. <clears throat> Şunu kapatalım, akü bitmesin. Sesini dinleyebilir miyiz bilmiyorum çünkü şu an kapalı ortamdayız. Büyük ihtimalle çalıştıramayacağız. Kapanırken de ne diyor? Bir uyarı veriyor.
<laughs> Yabancı olunca meydan.
<laughs> Ben kapandım diyor. <laughs> Massey çok güzel. Çok seviyorum bu traktörü ben.
Koltuktan biraz bahsedersek.
Bu koltuk havalı koltuk. Sonra sağ böyle belli bir açıya kadar dönebiliyor. Nereden döndüğünü bilmiyorum ama dönebiliyor. Çünkü arkaya, yan tarafta, sağ tarafta çalışırken oradaki makinelere hakim olabilmek için. Evet, bunun arkasında da tuş varmış. Ne tuşu?
<laughs> Boş ver. Kucağına bulacağız şimdi.
<laughs> Elektronik cihaz yani. Tamam. İnelim mi? Burada bitti.
İnelim.
Anlatacağımız başka bir şey kalmadı.
Düşmezsen inşallah. Düşmezse bak şöyle.
Yani beygirine göre abileriyle boyutları neredeyse aynı.
Daha aynı şekilde.
Çünkü 3 merdivende çıkıyoruz. Evet, kapımızı örtelim. Kapı biraz zor örtülüyor. Pistonu sağlammış yani.
Yakışıklı duruyor.
Baktığın zaman parçalar. Hem içine de
Bir de şimdi <coughs> bunun bloğu falan, yani motor bloğu gerçekten ben buradayım diyor. Şuna baksana bir. Allah aşkına.
şu filtre bile ben burada yani dikkatimi çekti.
Evet, mazot filtresi kocaman. Yani arka tarafta anlatmadığımız bir şey kaldı mı diye şöyle bir bakıyorum. Arka silecek zaten standart bunlarda. Evet. <laughs> Bu da mikrofonumuz. Tamam, burada sonlandıralım isterseniz kameraman bey.
Ya 18 dakikaya da geçti zaten.